on sekiz yıldır okul ihtiyaçlarınızda A'dan Z'ye her şeyi bulabildiğiniz adres Zeybek Yayın Dağıtım, şimdi de I Q bölümüyle sıfır yüz yaş arası herkese hitap ediyor.
Eğitim ve iş yaşamından arta kalan zamanlarınızı sevdiklerinizle birlikte zeka oyunları oynayarak, puzzle yaparak veya hobi maket gruplarıyla iyi ve hoşça değerlendirmek için Zeybek Yayın Dağıtım'ın yeni bölümüne mutlaka uğrayınız.
Zeybek Yayın Dağıtım, altı Eylül Mahallesi, Kızılay Caddesi, Kızılay İşhanı Zemin Katta.
Bu akşam da başkanım şey.
İlk olarak Bandırma Ticaret Borsası'nı ziyaret eden Soylu, burada borsaya ait hububat ve toprak tahlil laboratuvarlarını gezerek görevlilerden bilgi aldı.
Evet, siz ne yapıyorsunuz burada?
Soylu ve beraberindeki heyet borsanın alım-satım salonuna geçerek burada Borsa Başkanı Halit Sezgin'den Bandırma Ticaret Borsası ile ilgili bilgi aldı. Daha sonra Bandırma Ticaret Odası'na geçen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu, burada Taksim Gezi Parkı'nda olan olaylar ve üçüncü Boğaz Köprüsü konularında görüşlerini dile getirdi.
E, gerçekleştirilen e, düşünceleri ve ayrımcılığı da kınıyorum. Bu da yanlış. Yani bunu özellikle Türkiye'de mezhep hadisesini veya tarihi e, bir şekilde ta- tahrip ederek, tarif ederek, e, tarifatını gerçekleştirerek e, bugünü getirip bugünden de ülkemizi e, bunun üzerinden ayrıştırmaya çalışmak, ihtilaf ortaya koymaya çalışmak siyaset sorumluluğuyla bağdaşmaz. Siyaset yapıyoruz. Bizim meselemiz birinci etapta e, ülkemizin e, <coughs> özellikle e, en temel konularında birlik ve beraberliğini sağlamaktır. Köprüye muhalefet edebilirsiniz. Bu konudaki değerlendirmenizi ortaya koyabilirsiniz. Ben bunu anlayışla karşılarım. Genetik karşı çıkışlardır. Buna bir şey söylemem. Buna bir şey söylenmeyebilir. Yapar, sözünü söyler, millete takdir eder. Ama burada tehlikeli olan özellikle ana muhalefet partisinin e, bu konudaki sözcülerinin bunu e, neredeyse bir mezhep e, çatışmasına çekmek konusundaki sorumsuzluklarıdır. Bu affedilebilir bir şey değil. Sonra sizin hangi haddinize Yavuz Sultan Selim'le Mustafa Kemal Atatürk'ü kıyas etmek ve tarihsel iki kimliği bir rekabete bindirmek ya? Ne haddimize yani, bunlar tarihin bize bıraktığı miraslardır. Biz bunu bu konu üzerinden yok Atatürk Köprüsü olsaydı, başka Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü olsaydı, Mevlana Köprüsü olsaydı, bunu iktidar kendi adına bir değerlendirme olarak ortaya koyuyor. Park bahçe yapmaya önem veren, sadece bu yıl bir milyonun üzerinde ağaç dikilmiş. Bu kadar ağaca önem veren bir e, siyasi partiye herhalde ağaç üzerinden veya yeşil üzerinden e, bir eleştiri yapılması e, biraz bana manidar gelmektedir. Benim iddiam şudur.
E, Taksim üzerinden e, <coughs> bir iktidar kavgası oluşturulmak isteniyor.